Evet arkadaşlar, şimdi Devrekani ile Taşköprü arasında şehitlik mezarlıklarını ziyaretteyim. Allah ruhlar, ruhları şad olsun. Şehit İmamoğullarından Hasanoğlu Hasan bin sekiz yüz doksan dokuzda İstiklal Savaşı'nın doğumlu, İstiklal Savaşı bin dokuz yüz on beş. <clears throat> Gerzek oğulları Mehmetoğlu Osman Bey, Çanakkale'de bin dokuz yüz on beş. Dedebaş oğullarından Mustafa oğlu Mustafa bin sekiz yüz seksen dokuz doğumlu. Garp Cephesi, Garp Kuyusu, Demirel. Ruhları şad olsun. Çalay oğulları Mustafa oğlu Mehmet bin sekiz yüz seksen doğumlu. Arıburnu Muharebesi'nde. Çalay oğullarından Ali İsmail bin sekiz yüz seksen altı İstiklal Harbi. Körük oğullarından Mehmet oğlu Osman bin dokuz yüz on beş Birinci Dünya Savaşı Kereviz Deresi Muharebesi'nde şehit olmuş bunlar. İmamoğullarından Osmanoğlu Mehmet bin sekiz yüz doksan üç Çanakkale. Bademci oğullarından Süleymanoğlu Şükrü Kumarı Muharebesi'nde. Küçük Sipahi oğullarından Ali Osmanoğlu İsmail Çanakkale Muharebesi'nde. Allah ruh, ruhları şad olsun. Bademci köyünün üzerinde bu şehitlik anıtı. Bayrağı da göstereceğim ama güneş gözümüzü alıyor. Şöyle nazlı nazlı sallanıyor, dalgalanıyor bayrağımız. Bademci'nin hemen üzerinde. Kastamonu ve e, pardon Devrekani ile Taşköprü arasında bu şehitlik.
Allah, Allah ruhları şad olsun. Yattıkları yerler nur gölü olsun. üç, altı, dokuz, on iki tane mezar. Ruhlarına birer El Fatiha.